Bugünkü konum vücut geliştirme yarışmaları, yarışmacı olmak, yarışmacı ruhu, natürel yarışma yapılabilir mi, yarışma için steroid kullanmak ve günümüzdeki genç yarışmacı arkadaşlar. Bunların hepsini kendi yorumlarımla sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle yarışma, vücut geliştirme yarışmacılığından bahsedeyim. Evet, çok güzel bir duygu. Ben de kendim 2011 ve 12 yıllarında iki kez Nisan ayında yapılan Türkiye seçmelerinde yarıştım ve derece aldım. İkisinden de kupayla döndüm. Güzel bir duygu ama kupayla dönmek değil de o yarışmanın süreci, podyumda olmak, yani hepsi apayrı bir <laughs> farklı bir şey işte. Yani bunu bir şeyle kıyaslayamıyoruz. Buradan eli boş döndüğünüzde bile bir şey başarmışlık hissi gerçekten insanı çok tatmin ediyor. Buradan hemen hızlı hızlı atlayayım. Natürel yarışma yapılabilir mi? Bu kendimden yola çıkacağım bir şey. Ben de şimdi en iyi natürel formumu tuttum son 2 senedir 37 yaşında. Ve kafamda hep aynı soru cereyan ediyor. Evet, ilaç kullanmak istemiyorum ama natürel yarışma yapabilir miyim? Şimdi benim için bu bir terazi meselesi ve size tavsiyem de bu. Eğer yarışma yapmayı düşünüyorsanız mutlaka bu terazi dengesini kurun. Ben de şu an terazi sınıfta kalıyor. Yani yarışma yapma benim için daha mantıklı oluyor. Ama neden? Yapabilirdim de. Şimdi şöyle, natürel yarışma yapmak istediğimde öncelikle zihniyetim şu. Ben oraya bir de olsam, ki böyle bir şey olmaz tabii, işin o kısmına değilim. Sadece anlatmaya çalıştığım şey şu. Bir de olsam, en iyi formumda değilsem benim için tatmin edici bir sonuç değil. Ama 10. da olsam, gerçekten natürel olarak da yapabileceğimin en iyisini yaptıysam, en iyi şeklinde gittiysem, kendi rekorumu kırdığım için benim için çok büyük bir artı, çok büyük bir tatmin. Şimdi terazinin sınıfta kalan yeri burası değil. Tabii ki ben orada derece mantığıyla gitmediğim için natürel yarışmayı düşündüm. Çünkü 2011 formumdan daha düşük bir yerde çıkacağım aşikar, yani o formu yakalayamayacağım ki o karbonhidratsız bir formdu. Bu sefer çok daha bilgi var ama ilaç çok şey fark ettiriyor. Gerçekten inanılmaz şey fark ettiriyor ve sıfır ilaçla o sertliği yakalayamayacağım. Daha yumuşak bir görüntü olacak ve bu çok aşikar belli olacak. Ama sınıfta kalan kısım şu, benim terazimde şöyle bir şey var. Ben normalde ilaç kullanırken bile, ki bunlar enerji düzeyini gerçekten arttırıyor. Daha doğrusu dayanıklılık ve recovery seviyesini arttırıyor. Dolayısıyla daha gündelik hayata adapte olabiliyorsunuz. Buna rağmen son bir ay kala çalışmıyordum. Şimdi ben bugün yaptığım işten herhangi bir taviz vermek istemiyorum. İyi yaptığım bir işi düşük performansla yapmayı göze alamıyorum. Dolayısıyla ben 3-4 aylık bir yarışma süreci için 3-4 ay çalışmamam gerek. Şu an şartlarım buna el vermiyor. Yani 4 ay boyunca sadece buna fokuslanıp herhangi bir şekilde enerji kaçırmayıp sadece antrenman ve diyete odaklanmam gerek ki şu an 82 kiloyum. Boyuma göre 1.75'te 77 kilolara yağsız inebileyim ve maksimum koruyabileyim. Şimdi 4 aylık çalışmama lüksüm yok ama diyelim ki var.
En iyi formumu yakalamak için, en iyi natürel formumu yakalamak için bu sefer almam gereken takviyeler çok daha fazla oluyor. Yani koenzim teninden, ne bileyim omega 3'ünden tutun da BCAA aldığımdan daha fazla bütün vitaminler, mineraller daha fazla olmalı. Ve yine en iyisi için mutlaka en iyi beslenmeyi, çünkü güncel bilgilerim çok fazla, yapmak istediğimde mutfak masrafım çok fazla katlıyor. Yani ben buraya somon da ekliyorum, avokado da ekliyorum, ceviz de ekliyorum ve daha bir sürü kendime iyi gelen bildiğim gıdaları eklediğimde mutfak masrafım bunun 2-3 kat, hatta belki 4 kat, 5 kat üstüne çıkıyor. Dolayısıyla benim için şu an yapacağım fedakarlık ve yarışmanın bana getirisine baktığım zaman sınıfta kalıyor. Çok rahat ve çalışmam gerekmeseydi ve bunun için bütçe ve zamanı ayırsaydım, evet şu an natürel yarışma yapardım ve derece umurumda olmazdı. Keza derece alırsak da ne güzel, çok güzel olurdu tabii. Bu ayrıca bir gurur olurdu. Natürel yapacak insanlara tavsiyem bu. Sizin için derece önemli değilse, diğerleriyle rekabet içinde değilseniz, kendi rekabetinizdeyseniz evet natürel yarışma yapılır. Tek husus şudur, oraya çıkacak şıklıkta çıkın. Yani burada biraz yağla, işte tam define olamamış, tam gelişmemiş kaslarla değil de kendiniz en iyi natürel formunuzu gerçekten podyuma çıkacak seviyeye taşıyabiliyorsanız ve sizin için derece önemli değilse evet natürel yarışma yapılır arkadaşlar. Gayet de güzel olur. Aynı hazları, tatminleri alırsınız. Hatta işin sonunda daha çok tatmin alırsınız. Eğer böyle bir egonuz demek istemiyorum ama böyle bir rekabetiniz yoksa, diğerleri sizi ilgilendirmiyorsa, sadece kendinizseniz. Benim için böyle ama şartlarım şu an müsait değil. Müsait olursa yapmak isterim. Buradan gelelim yarışma için steroid kullanma. Şimdi buradan da konuyu günümüzde benim de takip ettiğim, severek takip ettiğim genç sporcu, yarışmacı arkadaşlara dönmek istiyorum. Kimleri takip ediyorum? Furkan Er'i takip ediyorum. Gökalaf'ı takip ediyorum. Sami Hamidi'yi takip ediyorum ki onun antrenörlüğü biraz daha ön planda yarışmacı ama çok da iyi bir sporcu gerçekten. Ve bunlar mesela bu gibi arkadaşlar daha çok var takip ettim ama bu arkadaşların genetik olarak üstünlükleri çok açık. Yani gerçekten yarışma kariyerlerinin ileriye gidebileceği çok aşikar. Yani bakan bir göz bunu arar. Şimdi ben bu arkadaşlar yerinde olsam teraziye koyduğumda evet bunlar yarışma için belli takviyeler aldıklarında bunların getirileri ki bu insanlar gerçekten kafaları çalışan, güzel, kültürlü oldukları, okumuş oldukları, bir şekilde açık oldukları, vizyonlarının gelişecek olduğu çok belli ya da gelişmiş olduğu. Bu cümlelerine de yansıyor, anlatımlarına da yansıyor ve dolayısıyla bu Instagram'dan mesela olan bir popülerlik bile bunlara maddi olarak dönüyor.
Yani online PT satma olsun, tişört satma olsun, suplement, başka bir şeyler. Bir şekilde ben evet burada terazi dengesi, yapılan fedakarlık, tatmin, haz ve getiri ve mesleki başarı olarak çok fazla hem takdir ediyorum hem destekliyorum. Natürel yapan arkadaşları çok takdir ediyorum. Hatta Instagram'dan onlara yazıyorum. Tebrikler, çok iyisiniz, başarılarınızın devamı dilerim diye. Onlar bana geri dönmüyor genelde. <laughs> Ama ben yine de destekliyorum. Dönmeleri önemli değil. Benim bunu içimden gelip yapmam önemli. Ben bunu yapıyorum ve mutluyum. İsteyen döner, isteyen dönmez. Dönenle paylaşım da yapabiliriz. Bilgi paylaşımı yapabiliriz. Güzel şeyler olabilir. Olmayabilir. Çok önemli değil. Ama vizyon sahibi insanlar zaten genelde fark ediyor birbirlerini. Buradan demek istediğim, siz de eğer yarışma yapmak istiyorsanız kendi terazinizi kurun. Bu arkadaşlara özeniyor olabilirsiniz ama yani bu arkadaşlarla mukayese edebilecek genetiğiniz bu şekilde yoksa, sadece siz de hani yanlış bir yere özeniyorsanız o zaman ilaç kullanıp yarışma yapmak gerçekten çok büyük saçmalık olur. Ama yine de buradan çok büyük mutluluk, haz alacaksanız, haz benim için mutluluk için önemli hayatta. Evet, ben bu fedakarlığı mutlu hissetmek için yapıyorum derseniz tabii ki siz de bir yarışma yapabilirsiniz. Bu herkesin kendi seçimi ama gerçekten buraya fokuslanmak, daha doğrusu bir işe fokuslanmak, bir işte başarı için çabalamak ve bu işin sonucunda çıkıp savaşmak çok büyük haz, yani çok büyük mutluluk. Tavsiye ediyorum. Bu yeni genç arkadaşları bir konuda daha çok beğeniyorum. Bu insanların belli konularda uzmanlaşmış olmaları, okumuş olmaları dediğim gibi anlatımlarına yansıyor. Ve ne yazık ki vücut geliştirmede çıta çok aşağıdaydı. Kimse alınmasın ya da alınması gereken alınsın ama burada çok fazla taş kafa adam ve onların çevresindeki insanlar çıtayı aşağı çekiyordu. Bu sayede çıta yukarı doğru gidiyor. Benim de istediğim bu sektörde aslında mesleği mekatronik olan, mühendislik olan, mimarlık olan, gıda mühendisliği olan, diyetisyenlik olan, başka branşlarda da uzmanlaşmış insanların vücut geliştirme başarılarıyla buradaki çıtayı yukarı doğru çekmeleri beni inanılmaz tatmin ediyor ve çok mutlu oluyorum. Umarım devamı gelir, daha yetenekli çocuklar gelir, daha çok işler yaparlar. Başka alanlarda da başarılı olup vücut geliştirmede de çok iyi sonuçlar elde ederler. Bu hepimizi çok mutlu edecek. Size iyi günler diliyorum. Sağlıkla ve sporla kalın. Eğer yarışma yapmak istiyorsanız, terazinizde size getirisi fazlaysa tavsiye ederim. Çok zevklidir. Ama çok büyük sağlık riskleri alacaksanız ve iyi de bir sonuç elde edemeyecekseniz lütfen kararınızı rasyonel bir şekilde değerlendirin. Hatta güvendiğiniz, bu işe bakışı iyi olan, iyi değerlendirebilen biriyle değerlendirin. Sağlıkla ve sporla kalın. Hoşça kalın.